Bu yanlış bir hareket. 3.
Müsait değilim.
Bu doğru bir hareket.
Tıt.
Bu yanlış bir hareket.
Bu doğru bir hareket. Bu çok yanlış bir hareket.
Canım arkadaşım.
Bu doğru bir hareket. Ya hocam bu sayfayla yan sayfa değil mi?
Bu yanlış bir hareket.
Evet. Öğretmenim bu sayfayla yan sayfa değil mi?
Evet Elif'ciğim.
Kemik torbası, gözlükle, gözlükle, dört göz, dört göz, sekiz göz, göz, dişlere bak.
Göz. Bu yanlış bir hareket.
Saçın çok güzel olmuş. Gözlüğünün rengi de çok güzel. Kıyafetlerini nereden aldın? Çok güzel. Küpelerin rengi Doğru bir
Bu doğru bir hareket.